Ehtiyar şimdi olmadı ki bu iş. Bu iş hiç olmadı abica. Ben sana söyleyeyim.
Emrah bitir beni çek.
Harbi olmadı lan.
Lan. Cemo sen neredesin? Ben adamın canını azalttım.
İçeri kaç.
Üst katta geziyorum.
İhtiyar geri atla. Lan. Lan geri atla lan.
Ne geri atla silah
Emrah. Bana lan.
Bir canı var la. Ehtiyar gel gel koş koş koş. Oyna oyna oyna. Oyna beni çekemedi. Bir canı var. Çek.
Anana uğradın. Anana avradını.
Ehtiyar.
Oha Barış ne oluyor lan sana?
Barış ne yaptın?
Vur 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 vur.
Çektin onu. Aldın onu.
Emrah gel Emrah.
Ehtiyar botçuyu aldın. Aşağıda. Aşağıdaki botçuyu vursan yeter. Lan adam beni çekecek şimdi ya.
Ulan bu nerede?
<laughs>
Adam hiç.
Oğlum Barış seni niye bulamadım ben?
Yapma ihtiyar. İhtiyar. Oğlum.
Mehmet ben.
Ya Barış ağzına tüküreceğim ya. Kaldırıp kaldırıp.
Aa, nerede lan bu?
Lan. Taş. Yavuş senin şansına tüküreyim Emrah. Botçuk.
Anana uğradım tam sıkıyordum.
Yani.
İhtiyar ne yaptın la?
<laughs> Çok iyi vur. Ama çok iyi vurmadın mı Barış?
Ananı avradını öldü diye bıraktım. Ana! Gene kalktım. <laughs> Var yok hadi.
<laughs> Emre.
Ya var ya yeter 3 kere kaldırdım indirdim ya. Emrah tümünden sesini aç, sesin gelmiyor. Aa Barış'a bak. Barış canım yok.
Sen uğraştık.
Nereden çekti botçuk?
Lan.
Barış son anda döndüm biliyor musun?
Lan ben de mutant var zannediyorum.
Ana Emrah'a bak lan. Anam.
Ehtiyar benim işim yaz. Ben keskine geçtim.
Buna bir şarjörüm yoktu.
Yeter kaldır kaldır. Gelemezler ya gelemezler. Kaldır ha tut. Çek onu. Çek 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 çek. <laughs> Barış'ın gidişe bak ya. Nereye gidiyor Barış? Keskinden geliyorum Barış bekle.
Gel gel. Sen gelene kadar Emre ben hazırlarım.
Yeter.
Gelin almış gidiyorsun.
Ananı avradını.
O iş bende ihtiyar. Keskin var. Yeter sakın ölme. Adamsın ya.
Havadan atladı Emrah.
Botçuyu mu vurdun?
Havadan atladı.
Yapma.
Ananı avradını.
Sen bitir bakalım.
Ehtiyar seni kaldıramadım ya. Barış'a bak hayvan. Ya Ehtiyar. Çek botçuyu ya. Aşağı atladı. Barış'a bak yana.
<laughs> İhtiyar ne yapacağımı şaşırdım.
Barış yavaş vur. İnsan gibi vur. İnsan gibi vur. Canım yok. İnsan gibi vur. Ya o Ehtiyar hayvan.
Ananı avradını ölmedi.
Çek. Ana.
Vur vur vur.
Ananı avradını Barış'ı vurduydum Emrah.
Emrah'a bak.
Arkanda da Emrah.
Allah kahretmesin.
Ananı avradını. Barış'a bağla.
Emrah sen vuracağım bak ben.
Emre.
Çek la.
Bak. Bak elini yüzünü. Lan Memo <laughs> gidin lan bir tane.
Barış. Barış.
Gitti kafana bak.
Ananı avradını vurdu lan.
Kim vurdu lan seni?
Barış.
Aha. Ehtiyar Barış'a kolonoskopi yapıyordum ya. O iş bende İhtiyar, sen rahat ol.
Siktir git.
İhtiyar kaç.
AMR yiyor iki tane nasıl ölmüyor?
İhtiyar kaç.
Ben mi? Ananı avradını.
Vur lan şunu.
Ne kadar boktan bir silah la o.
Emrah vur.
Anana avradını. Oo. 10 saniye.
7.
Emre vur.